Değerli Komisyon Başkanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Rektör Hocam, Özbir'in başta Yönetim Kurulu Başkanı, değerli yöneticileri, değerli emekçi kardeşlerim, Sakaryalı vatandaşlarım, değerli basın mensupları, demiryolu taşımacılığında uluslararası projelere imza atan Özbir Vagon Sanayi Anonim Şirketi'nin İsviçre, İsviçre için ürettiği yeni nesil araçların teslim töreninde sizlerle bir araya gelmiş olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Malum bir seçim sürecindeyiz. Henüz genel seçimlerin üzerinden bir yıl henüz geçmedi. Ülkemiz için önemli olan belediye seçimleri, mahalle seçimlere yaklaşıyoruz ve tam bir demokratik yaklaşımla bu seçim sürecini yürütüyoruz. Maalesef bunu zehirlemeye, sabote etmeye çalışanlar var. Ben müsaadenizle bu konuda da bir iki şey söyleyip sonra sizlere hitap etmeye devam edeyim, konuşmama devam edeyim müsaadenizle. Dün akşam saatlerinde maalesef Küçükçekmece'deki seçim çalışmaları sırasında düzenlenen bir saldırıyla e, bu seçim süreci sabote edilmeye çalışmış, çalışılmıştır. Sayın Komisyon Başkanımızın yine e, Adliye Sarayı'nda bahsettiği e, konu e, maalesef gündeme gelmiştir, saldırı. Ama buna, bunlara ne kadar hazırlıklı olduğumuzu da hep beraber göstermiş oluyoruz. Ben bunların bir sonuç alamayacağını, emellerine ulaşamayacaklarını hepimiz biliyoruz, böyle inanıyoruz, yolumuza da böyle devam ediyoruz. Allah'ın izniyle bunlar başarılı olamayacak. Bu saldırıyı ben şiddetle kınıyorum ve orada yaralanan vatandaşımıza da acil şifalar diliyorum. Biz öyle büyük bir tarihi olan ecdadın evlatlarıyız ki inancıyla yaşadığı coğrafyayı özleştiren, vatan kavramını varoluşunun bir gereği olarak anlamlandıran büyük bir milletiz. Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in dizeleriyle anlatılıyor ya, bu toprakların dağında, taşında, nehrinde kendimizi buluyoruz. Bir nehrin sırtına Türk tarihi işte bu yüzden vuruluyor. Nil'e ve Tuna'ya kardeş olan Sakarya Nehri'nden adını alan yiğit insanların şehri Sakarya'da olmaktan büyük onur, gurur ve şeref duyuyorum.
Değerli çalışma arkadaşlarım, işte bu vatan bilinci ve millete hizmet aşkıyla son yirmi iki yılda Türkiye'nin dört bir yanında yatırım üstüne yatırım yapıyor, proje üstüne proje gerçekleştiriyoruz. Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde demir yollarını iki bin iki yılından itibaren başlattığımız gelişim hamleleriyle öncelikli sektör olarak belirledik. Demiryolu hatlarımızın limanlara, havaalanlarına, lojistik merkezlere bağlantısını sağlayarak demiryollarımızı kombine taşımacılığa uygun yeni bir anlayışla bir baştan bir başa ele aldık. Projelerimizle sadece doğu batı hattında değil, kuzey güney kıyılarımız arasında da demiryolu ulaşımını ekonomiye katkı sağlar hale getirmeyi planladık. Bu kapsamda son yirmi iki yılda demir yollarına tam yirmi iki milyar dolarlık yatırım gerçekleştirdik. Demir yollarımızın tamamını elden geçirdik ve yeniledik. Tarihi İpek Yolu'nun canlandırılmasını amaçlayan bir kuşak bir yol girişiminin en önemli halkasını oluşturan Bakü, Tiflis, Kars demiryolu inşaatını gerçekleştirdik. Bu projeyle birlikte Asya ile Avrupa kıtaları arasında kesintisiz demiryolu ulaşımını mümkün hale getiren Marmara ile Londra'dan Pekin'e kadar güvenli, kısa ve ekonomik uluslararası demiryolu koridorunu da inşa etmiş olduk. iki bin iki yılında on bin dokuz yüz kırk sekiz kilometre olan demiryolu ağımızı on dört bin yüz altmış beş kilometreye ulaştırdık. Ülkemizi sıfırdan hızlı trenle buluşturarak iki bin iki yüz elli bir kilometre hızlı tren ağı da inşa ettik. Ankara Eskişehir, Eskişehir İstanbul, Ankara Konya, Konya Karaman, Ankara Sivas hızlı tren hatlarını hizmete sunduk. Şimdi de Ankara İstanbul süper hızlı tren hattı projesini gündeme aldık ve ön proje çalışmalarını tamamladık. Süper hızlı tren hattımız güzergahı üç yüz kırk dört kilometre olacak. Saatte üç yüz elli kilometreye hıza ulaşacak olan trenlerimizle İstanbul-Ankara arasındaki seyahat süresinin seksen dakikaya seksen dakika olmasını planlıyoruz. Burada tabii sadece bir Yeni sistem hız ve zaman kazandırmamış oluyoruz. üç yüz elli kilometre saatlik hız yapan teknolojiyi de bu vesileyle ülkemize inşallah getirmiş olacağız. Ayrıca Gebze'den Yavuz Sultan Selim Köprüsü üzerinden geçerek İstanbul Havalimanı'na, son olarak Çatalca'ya ulaşacak Kuzey Marmara Hızlı Tren Hattı projesinde de planlamalarımızı bitirdik. iki bin elli üç Ulaştırma ve Lojistik Ana Planı ve yol haritamızla hızlı tren hizmeti alan il sayımızı Ankara, İzmir, Mersin, Adana, Gaziantep, Halkalı, Kapıkule, Kapıkule gibi tüm hızlı tren projelerimizi tamamladığımızda tam elli iki ile ulaştırmış olacağız. Demiryolu hat uzunluğumuzu da yirmi sekiz bin beş yüz doksan kilometreye eriştirmiş olacağız. Ülkemizin uluslararası alandaki en önemli projelerinden biri de Kalkınma Yolu projesidir. Bu projeyle Hindistan, Doğu Asya ve Basra Körfezi ülkelerinden Irak'ın güneyinde inşa edilmekte olan Fav Limanı'na gelecek yüklerin bin iki yüz kilometrelik çift yönlü otoyol ve demiryolu inşa ederek Türkiye'ye ulaştırma, ulaştırılmasını planlıyoruz. Buradan da ulusal ağımıza bağlayarak limanlarımıza ve diğer ülkelere sınır kapılarımızdan ulaşımı sağlamış olacağız. Böylece Güney Asya ve Orta Doğu'yu Avrupa, Kafkasya ve Kuzey Afrika'ya yeni bir güzergah üzerinden bağlayacağız. Bu projenin hayata geçirilmesiyle kuzey-güney yönünde bölgemiz için hayati bir bağlantı daha tesis etmiş olacağız. Bu koridorun ülkemizden Avrupa'ya demiryolu geçişi iki bin seksen sekiz kilometre olacak. Önemli bölümü halen işletmede olan güzergahın yüz otuz kilometresini de yeni inşa edeceğiz. Sektörümüzün değerli temsilcileri, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak hayata geçirdiğimiz tüm projelerimizle yerlilik ve millilik hususlarını ön planda tutuyoruz. Ülkemizde demiryolu ulaşım ağımızı geliştirirken bir diğer hedefimiz de dünyadaki gelişmeleri takip etmek ve yeni teknolojilerle donatılmış yerli demiryolu sanayisini geliştirmektir. Bu noktada demiryolu ağımızın gelişimindeki tüm başarıları yine aynı dönemde gelişen yerli ve milli demiryolu endüstrimiz ile de adeta taçlandırdık. Devlet eliyle yapılabilecek her türlü yasal düzenlemeleri yapıp özel sektörümüzün de önünü açtık. Son yirmi iki yılda ciddi bir ulusal demiryolu endüstrisi de oluşturmuş olduk.
TÜRASAŞ'ı Orta Doğu'nun en büyük raylı sistem araç üreticilerinden birisine dönüştürdük. Bugüne kadar geldiğimiz süreçte uluslararası standartlarda yeni, yeni nesil lokomotifler, dizel ve elektrikli tren setleri, yolcu vagonları, yük vagonları, cer konvektörü, cer motoru, dizel motor, tren kontrol yönetim sistemi gibi ana kritik ve alt üst ürünleri kendimiz üretiyoruz. Ayrıca Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üç yılı ilk milli elektrikli tren setlerimizi hizmete aldığımız, yüzde yetmiş yerlilik oranıyla üretilen yerli ve milli sürücüsüz metro araçlarımızı raylara indirdiğimiz, ilk yerli ve milli metro sinyalizasyon sistemlerini kullanmaya başladığımız bir yıl oldu. Ülkemizin saatte yüz altmış kilometre hıza sahip Yeni Sakarya ismini verdiğimiz ilk milli ve yerli elektrikli tren seti projemizde iki prototip seti tamamlayarak hizmete sunduk. Seri üretimine de başladık. iki bin otuz yılına kadar bu tren setlerinin sayısının yirmi altıya tamamlanmasını planlıyoruz. Saatte iki yüz yirmi beş kilometre hıza sahip milli elektrikli hızlı tren seti projesinde de tasarım çalışmalarını son aşamaya getirdik. iki bin yirmi dört yılında prototip üretim tamamlanmasını planlıyoruz. Eskişehir beş bin milli elektrikli ana hat, ana hat lokomotifi projesinde de prototip imalatını tamamlayarak raylara indirdik. Milli ban-, banliyö tren seti prototip araç üretimi çalışmalarımız da devam ediyor. Milli tren vizyonu ile Milli Banliyö ve Hızlı Tren projesinde cer motoru, cer konvektörü ve tren kontrol yazılımını da TÜBİTAK Rute ile birlikte TÜRASAŞ markalı olarak geliştiriyoruz. Ve artık Kayseri'de faaliyet gösteren başka bir özel şirketimiz Aspilsan tarafından yüzde elli bir yerlilik oranıyla üretilen ilk ihtiyaç aküsü bataryalarına sahip metro araçları da kullanmaya başlıyoruz. Değerli iş insanları, zaten Türk firmaları neleri başarabileceklerini bugüne kadar hayata geçirdikleri proje, ürün ve eserlerle gerçekleştirmiş ve göstermiş bulunuyorlar.
Bizim iş insanlarımız birçok sektörde dünyanın her yerinde Türk markaları oluşturmaya devam ediyorlar. Müsetep, müteşebbislerimiz çok başarılı ve uyumlu bir çalışma yürütüp istenen işleri zamanında ve kaliteli bir şekilde teslim edebiliyor. Özbir de onlardan bir tanesi. Gaziray Milli Banliyö projemiz için taban sistemi, yan duvar kaplamaları, sürücü masası, alt ve üst etekler ve boji bağlantı elemanları üretimini Özbir gerçekleştirdi. Ben kendilerini tebrik ediyorum bir kez daha. Sağ olasınız. Milli elektrikli tren seti projemiz için sürücü masası ve üst etekler üretimi de gerçekleştiren Özbir bu projelerdeki önemli paydaşlarımızdan birisi olmuştur. Ayrıca on yedi yıldır demiryolu sektöründe kazandıkları tecrübe ve altı farklı ülkede bitirdikleri işlerle ülkemize büyük katkılar sağladılar. İsviçre Devlet Demiryolları için üretecekleri sekiz adet yeni nesil katener hattı monte ve demonte aracı ile yirmi sekiz adet vinçli yol bakım aracı projeleriyle toplamda ülkemize yedi milyon euro değerinde katma değer sağlayacaklardır. Bu projelerin yanı sıra Almanya Devlet Demiryolları için beş milyon euro değerinde hibrit yol bakım kabinleri üretimiyle İsviçre Müller Teknoloji firması için tasarımı, üretimi ve montajı tamamen Özbir Vagon tarafından yapılan bir buçuk milyon euro değerinde hibrit lokomotif kabini gibi yüksek katma değerli çalışmalara da devam ediyorlar. Kendilerini hem demiryolu sanayimiz hem de ülkemiz ekonomisinin gelişimine yaptıkları katkılardan dolayı tebrik ediyor. Başarılarının devamını tekrar diliyorum. Kuruldukları ilk yıllarda sadece demiryolu araçlarının bakım onarımını yapmayı düşünen firma, vizyon sahibi yöneticileri sayesinde üretim yelpazesini genişletip artık sektörde tercih edilen firmalar arasında ön sırada yer almaktadırlar.
Biz zaten her zaman böylesi vizyon sahibi başarılı firmalarımızla katma değer üreten yüksek teknolojili ve özgün tasarımlı ürünlerle küresel pazarlarda yer edinmiş bir ülke olmamızın önünde hiçbir engel olmadığını düşünüyoruz. Türkiye yüzyılına raylı sistem üreticileri arasında en üst, en üst sınıfta yer alarak başlamanın gururunu yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde daha nice büyük proje ve hizmete imza atacağımıza inanıyorum. Bu projeden bana ilk bahseden Metin Yerebakan hocamız oldu. Burada bu üretim yapıldığından ve mutlaka bu teslim törenine katılmam gerektiğinden bahsetti. Arkadaşlarımız zaten TÜRASAŞ'taki arkadaşlarımız, bu sektörde bizim çalışan arkadaşlarımızın zaten bildiği bir konudu. Kendilerinden gerekli bilgileri aldık ve bu törene katılmaya biz karar verdik. Amacımız nedir? Gerçekten biliyorsunuz marifet iltifata tabidir. Biz de bu yapılan işi yerinde görüp kendilerini hem tebrik etmek, hem teşvik, teşvik etmek, hem de takdir etmek için sizlerle beraberiz. Tabii bir ürün ortaya çıktığında biz sadece onun işte ne e, dış yüzeyini görürüz. Şimdi karşımda camını görürüz, vincini görürüz, bomunu görürüz, tekerleklerini görürüz vesaire. Ama onda nice emekler vardır. Gerçekten hemen benim solumda oturan emekçi kardeşlerim var. Onları tebrik ediyorum. Şu ürünleri sizler ortaya çıkardınız. Burada bir takım ruhu var, ekip ruhu var. Onun için ben başta Yönetim Kurulu Başkanımız Zeki Bey'i teşekkür ediyorum. Bütün, bütün ekibini teşekkür ediyorum. Bu yaptığı ürünler daha neler yapabileceklerinin emaresidir, işaresidir, işaretidir. Yolunuz açık olsun, bahtınız açık olsun. Sizleri kutluyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz ve sahnede kalmasını rica ediyoruz. Günün anısına kendilerine hediye takdim etmek üzere Özbir Vagon Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Zeki Çelebi Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyoruz. Efendim, kurdele kesimi için tüm protokolümüzü sahneye davet ediyoruz. Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızı, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlarımızı, Sayın Bakan Yardımcımızı, Sayın Belediye Başkanımızı, Sayın TÜRASAŞ Genel Müdürümüzü, tüm protokolümüzü sahneye davet ediyoruz.
Evet, inşallah Özbir'in ürettiği demiryolu bakım araçlarının teslim töreninde kurdele, kurdeleyi kesmiş olacağız. Tabii ben e, konuşmama e, başlarken girişte bir e, hakkı e, teslim etmem gerekirdi. Onu müsaadenizle şimdi teslim edeyim. E, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce, kardeşimiz, arkadaşımız ilimize hizmetlerinde, öncesinde de tanırım. Birçok sektörde hizmet etti. Ben hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum kendisine. Ve burada e, buradaki raylı sistemin hayata geçirilmesiyle ilgili Sakarya ile Güzel Bakanlığımızla bir işbirliği var. Başkanım gözün arkada kalmasın, biz onu inşallah hayata geçireceğiz. Yeni yönetime gelecek olan arkadaşlarımızla beraber. Ben tekrar bu hizmetin ortaya çıkmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Daha güzel, güzel hizmetler yapmasına vesile olmasını temenni ediyorum. Ve hayırlı uğurlu olsun temennisiyle kurdeleyi keselim. Ya Allah, Bismillah.